Gillette Kurumsal Futbol Lig 2. hafta müsabakalarında B grubunda Mais ve Procter & Gamble takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Mais takımının kalecisi Mehmet Akif Korkmaz ve başarılı oyunculardan Bahadır Taşdemir var. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
İlk hafta sahadan bir puan ile ayrıldınız. Özgür'ün de güzel bir golü vardı. Aynı zamanda haftanın golü seçildi. Bu maça nasıl hazırlandınız? Rakibiniz Procter & Gamble. Sizin gibi onlar da tecrübeli ve güçlü bir ekip. Maça nasıl hazırlandınız ve turnuva ile ilgili hedefleriniz, takım içindeki son durum ne durumda?
Turnuvaya iyi hazırlandık aslında başlangıçta. Zorlu bir rakibimiz, alışkın bir rakibimizle oynadık aslında turnuvaya. Bizler de turnuvaya alışkın durumdayız. İyi hazırlandık. Bunun da karşılığını almak istiyoruz. Şampiyonluktan başka bir hedefimiz yok. Son dakikalarda Özgür arkadaşımızın güzel bir golünü bize bir puan da olsa getirdi. Rakibimiz güzel bir galibiyet aldı. Onun özgüveni var ama biz çok hazırız. İyi şeyler düşünüyoruz. Başaracağımıza inanıyoruz.
Mehmet, senden de görüşlerini alalım.
Biz maçı iyi hazırlandık. Rakibimizi de tanıyoruz. Sahaya çıkıp kazanmak istiyoruz. İyi olanın kazandığı maç olsun. Kendilerine de başarılar diliyorum.
Gillette Kurumsal Futbol Lig B grubu karşılaşmasında az sonra Mais ile Procter & Gamble takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Procter & Gamble takımının deneyimli kaptanı Ekin Akın var. Ekin, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen hafta 5-0'lık bir galibiyetle başladınız. Güzel oyun sonrasında. Bu hafta ikinci karşılaşmanız. Nasıl hazırlandınız? Bir de size şeyi sormak istiyorum. Bu yılki hedefi nereye koydunuz?
Tabii. Öncelikle gene tüm takımlara başarılar dileyerek başlayayım. İkinci hafta üzerine tekrar hatırlatmakta fayda var. Umarım kazasız belasız sakatlıksız fair play içinde geçen bir sezon olur. Dediğiniz gibi 5-0'lık bir galibiyetle başladık. İyi bir rakip vardı karşımızda. Ama biz bir tık daha tecrübeli olmanın, herhalde ilk maçlarda tecrübeli olmanın ekmeğini yedik, faydasını yedik. 5-0'lık net bir galibiyet aldık. Bu haftaki rakibimiz Mais. Onlar da gene turnuvanın deneyimli, deneyimli ekiplerinden. Geçen hafta bir beraberlikle başladılar. Onlar da çok iştahlı olacaktır diye tahmin ediyoruz. Ama biz dediğiniz gibi iddialıyız, deneyimliyiz. Kazanmak istiyoruz, motiveyiz. Hedef olarak da bu sene her zaman olduğu gibi yine finali ve kupayı istiyoruz. Geçen hafta da söylemiştim. Bu sezon bizim için özel bir sezon. Metin abimiz için oynuyoruz. İnşallah da bugün de onun için oynayacağız. Bugün de onun için kazanacağız. İnşallah gene turnuvayı onun için kazanacağız.